Selamun Aleyküm. Burası Afrika Nijer'in başkenti Niamey'e yaklaşık yüz otuz kilometre mesafedeki Zoubeırou Koira köyündeyiz. Bugün buraya Karabük vilayetinin kuyusunun açılışı için geldik. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Dünyanın zor zamanlardan geçtiği şu günlerde binlerce kilometre uzaklıktan Afrikalı kardeşlerini unutmayan sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allahu Teala size ve sevdiklerinize hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Sizlere çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Afrika Nijer'den selam ederiz. Buyurun kısa bir dua ile açılışımızı yaparım. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ahval vel afat ve takdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'il seyyiat ve terfa'una biha indeke aled derecat ve tubellighuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İllahi Teala'l Fatiha.
Bye bye.